Merhaba çocuklar, Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda en yakın onluğa yuvarlama etkinliklerine devam edeceğiz. Bir önceki videolarda nasıl yaptığımızla ilgili alıştırmalar yapmıştık. Nasıl yapıyorduk? Sayımızın hangi onluklar arasında olduğuna karar veriyorduk. Daha sonra birler basamağına bakıyorduk. Eğer birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyük ise bir sonraki büyük olan onluğa yuvarlıyorduk. Ama 5'ten küçükse bulunduğu onluğa yuvarlıyorduk. Öyle değil mi çocuklar? Eğer videomuzu izlemediyseniz bir önceki videolara göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi devam edelim. Önce birinci yönergeyi okuyalım. Bu soruları çözmeye başlayalım. Aşağıdaki sayıları en yakın oldukları onluğa yuvarlayalım demiş. Bakıyorum 35 sayısı. Hangi onluklar arasında düşünelim, nasıl çıkıyordu ağzımızdan? 35 diye çıkıyordu. O halde 30 ile 40 arasında bu sayı, öyle değil mi? Şimdi birler basamağına bakabilirim. Birler basamağında ne var? 5 var. Birler basamağında 5 ve 5'ten büyük sayılar varsa bir sonraki büyük olan onluğa yuvarlıyorum. O halde 35'i kaça yuvarlarım? 40'a yuvarlarım. Çünkü ne dedim? Bu sayım hangi onluklar arasında dedim? 30 ile 40 arasında. Sonra birler basamağına baktım. Birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki büyük olan onluğa yuvarlarım dedim. Bir sonraki onluk büyük olan onluk da 40 olduğu için 40'a yuvarladım. Evet, 22 sayısı. Düşünelim. Nasıl söylüyoruz 22 sayısını? 22 diye söylüyoruz. Peki 22 sayısı hangi onluklar arasında? 20 ile 20'den sonra hangi onluk geliyor? 30 arasında. Şimdi birler basamağına bakalım. Birler basamağında ne var? 2 var. 2 5'ten küçük mü? Küçük. O zaman neye yuvarlamam gerekiyor? Bulunduğu onluğa yuvarlamam gerekiyor. Bulunduğu onluk ne? 20. Evet, burada 5 rakamı verilmiş değil mi? 5 ve 5'ten büyük olan sayılar bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Peki 5'ten sonra gelecek onluk nedir? Elbette 10'dur. 5'i kaça yuvarlıyoruz? 10'a yuvarlıyoruz. Devam edelim. 57 sayımız var. 57 sayısı hangi onluklar arasında düşünelim. Ağzımızdan nasıl çıkıyor okurken? 57 diye çıkıyor değil mi? O halde 57 sayısı 50 ile 60 arasındadır diyebilir miyiz? Deriz. Peki birler basamağına bakalım. Birler basamağında ne var? 7 var. Birler basamağındaki sayı 5'ten büyük ise ne yapıyordum? Sonraki onluğa yuvarlıyordum. Sayım 50 ile 60 arasında. Sonraki onluk ne? 60.
Sıra geldi 31'e. 31 sayısı hangi onluklar arasında düşünelim. Söylerken nasıl söylüyoruz 31'i? 31 diye söylüyoruz. O halde 31'in bulunduğu onluk nedir? 30'dur. Peki 30'dan sonra gelen onluk nedir? 40'tır. 30 ile 40 arasında dedik. Şimdi birler basamağına bakalım. Ne var birler basamağında? 1 var. Eğer birler basamağındaki sayı 5'ten küçükse neye yuvarlıyorum? Bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Bulunduğu onluk ne? 30. Sıra geldi 83'e. 83 sayısı hangi onluklar arasında düşünüyorum. Nasıl söylüyorum 83 sayısını? Önce hangi onluk çıkıyor söylerken? 83 diyorum değil mi? O halde 83, 80 ile 80'den sonra gelen onluk nedir? 90 arasında. Peki birler basamağına bakalım. Birler basamağında 3 var. 3 5'ten küçük. Eğer 5'ten küçükse ne yapıyorum? Bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. 83 hangi onlukta bulunuyor? Ne söyledik başta? 80 dedik değil mi? 80'i yuvarlıyoruz. 11 sayısına bakalım. 11 sayısı hangi onlukta bulunuyor? 11 diyoruz değil mi? Tabii ki 10 üzerinde. Peki hangi onluklar arasında diye düşünürsem 10 ile 20 arasındadır. Çünkü ondan sonra 20 gelir değil mi? Onar onar saydığımızda, onluk olarak düşündüğümüzde. Peki birler basamağına bakalım. Birler basamağında ne var? 1 var. 5'ten küçük olduğu için neye yuvarlıyorum? Bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Bulunduğu onluk ne? 10. 27 sayısı hangi onluklar arasında? 20 ile 30 arasında. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında ne var? 7 var. 7 5'ten büyük mü? Büyük. O halde hangi onluğa yuvarlayacağım? Büyük olan onluğa yuvarlayacağım. Büyük olan onluk ne? 30. 68 sayısına geldik. 68 sayısı hangi onluklar arasında? Nasıl söylüyorum 68'i? 68 diyorum. Hangi onluklar arasında? 60 ile 70 arasında. Değil mi? Çünkü 60'tan sonra onluk olarak 70 gelir. Şimdi birler basamağına bakıyorum. Ne var birler basamağında? 8 var. 5'ten büyük mü? Büyük. Büyük ise büyük olan onluğa, bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. Ne geliyor? O da 60 ile 70 arasında dediğimiz için bir sonraki onluk 70'tir. Çok kafanız karıştı. Sayabilirsiniz. Acaba hangi onluk geliyor? 69, 70. Bakın onluk olarak ne geldi? Hemen 68'e yakın olan onluk 70. 84 sayısına bakalım. Hangi onluklar arasında düşünelim. Nasıl söylüyoruz 84 sayısını? 84 diyoruz değil mi? 80'den sonra hangi onluk gelir? 90 gelir. O halde 80 ile 90 arasındadır diyebiliriz. Şimdi birler basamağına bakalım. Birler basamağındaki sayı 5'ten küçük mü? Küçük. O halde bulunduğu onluğa yuvarlarım. Bulunduğu onluk ne? 80.
Evet, 55 sayısına geldik. 55 sayısı hangi onluklar arasında? 50 ile 60 arasında. Bakıyorum birler basamağına 5 var. 5 ve 5'ten büyük sayılar bir sonraki büyük olan onluğa yuvarlanır. 50 ve 60 arasında olduğunu söyledim. Bir sonraki onluk ne? 60. O yüzden 60'a yuvarlıyorum. 41 sayısı. 41 sayısı hangi onluklar arasında? 40 ile 50 arasında. Birler basamağında ne var? 1 var. 1 5'ten küçük mü? Küçük. O zaman neye yuvarlıyorum? Bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Devam edelim. Dilerseniz bu ikisini de yazarak yapalım. 62 sayısı hangi onluklar arasında düşünelim. Nasıl söylüyorum? 62 diyorum. O halde 60 ile 60'tan sonra gelen onluk ne? 70 arasında bu sayım. Peki birler basamağında ne var? 2 var. 2 5'ten küçük mü? Küçük. Küçük ise bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Kaça yuvarladım? 60'a yuvarladım. Devam edelim 91 sayısı. 91 sayısı hangi onluklar arasında? Nasıl söylüyorum? 91 diyorum. O zaman 90 ile 90'dan sonra gelecek sayı nedir? Onluk olarak 100'dür. Peki 91, 90'a mı yakın, 100'e mi yakın? Nasıl karar veriyorum? Birler basamağına bakıyorum. 1 var. 1 5'ten küçük mü? Küçük. O zaman ne yaparım? Bulunduğu onluğa yuvarlarım. Hemen 90'ı yazıyorum. 45 sayısı. 45 sayısı hangi onluklar arasında? Düşünüyorum. Nasıl söylüyorum 45'i? 45 diyorum. 40 ile 50 arasında. Hemen birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında hangi sayı var? 5 var. 5 ve 5'ten büyük sayılar olduğunda neye yuvarlıyordum? Büyük olan onluğa yuvarlıyordum. Bir sonraki onluğa yuvarlıyordum. Bu sebeple 50'ye yuvarlıyorum. 71 sayısı hangi onluklar arasında? 70 ile 80 arasında. Bakıyorum birler basamağına 1 var. Eğer 5'ten küçükse birler basamağındaki sayı bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani 70'e yuvarlanır. 52 sayısı hangi onluklar arasında? 50 ile 60 arasında. Bakıyorum birler basamağına 2 var. 2 5'ten küçük mü? Küçük. O halde bulunduğu onluğa yuvarlarım. 98 sayısı hangi onluklar arasında? 90 ile 100 arasında. Peki birler basamağında ne var? 8 var. 8 5'ten büyük mü? Büyük. Kaça yuvarlayacağım o zaman? Elbette 100'e yuvarlayacağım. Evet, 65 sayısına bakıyorum. 65 sayısı 60 ile 70 arasında. Peki birler basamağında 5 var. 5 ve 5'ten büyük sayılar neye yuvarlanıyor? Bir sonraki onluğa. Büyük olan onluğa yuvarlanıyor. O halde 70'e yuvarlıyorum. 19 sayısı hangi onluklar arasında? 10 ile 20 arasında. Bakıyorum birler basamağına ne var? 9 var. 5'ten büyük mü? Büyük. Ne yapacağım? Bir sonraki onluğa yuvarlayacağım. O da ne? 20.
38 sayısı hangi onluklar arasında? 30 ile 40 arasında. Peki birler basamağında ne var? 8 var. 8 5'ten büyük mü? Büyük. Büyük ise ne yapıyorum? Bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. 77 sayısı hangi onluklar arasında? 70 ile 80 arasında. Birler basamağında ne var? 7 var. 7 5'ten büyük mü? Büyük. O halde bir sonraki onluğa yuvarlarım. Geldik 88 sayısına. 88 sayısı hangi onluklar arasında? Siz söyleyin bakalım. 80 ile 90 arasında. Aferin size çocuklar. Peki 88'in birler basamağında ne var? 8 var. 8 5'ten büyük mü? Büyük. Büyük olduğunda ne yapıyoruz? Bir sonraki büyük olan onluğa yuvarlıyoruz. O halde kaça yuvarlayacağız? 90'a yuvarlayacağız. Sırada 95 sayımız var. 95 sayısı hangi onluklar arasında? 90 ile 100 arasında. Peki birler basamağında ne var? 5 var. 5 ve 5'ten büyük olduğunda birler basamağındaki sayı ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. O da ne? 100. Evet çocuklar, bu videoda onluğa yuvarlama konusunu tekrar ettik. Sayılarımızı en yakın onluğa yuvarladık. En yakın onluğa yuvarlarken neye dikkat ettik? Birler basamağındaki sayıya dikkat ettik. Birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse büyük olan onluğa yuvarladık. 5'ten küçükse bulunduğu onluğa yuvarladık. Bir sonraki videoda bu etkinliklere devam edeceğiz. Bu sefer boyama yapacağız. Boyama kalemlerinizi yanınıza almayı unutmayın. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.